Belediyemizi mali disiplin anlamında örnek belediyelerden biri haline getirdik. Bu süreçte 2021 yılında 116 milyon lira tahmin edilen bütçemiz 109 milyon 356 bin 526 lira ile %79 oranında gerçekleşmiştir. 31 Mart 2019 yılı itibariyle 135 milyon 106 bin 529 lira ile devraldığımız borç yükünü 84 milyon 661 bin 739 lira ödeme gerçekleştirerek 49 milyon 444 bin 739 liraya indirmiş ve böylece belediyemizi sürdürülebilir bir mali tabloya kavuşturmuş bulunmaktayız. Ünye'yi seviyor, Ünye için çalışıyoruz.
Kamu kaynaklarını doğru ve etkili bir şekilde kullanarak milletimizin kaynaklarını yine milletimizin hizmetine yönelik yatırımlarla güçlendirdik. Vatandaşlarımızın her türlü talebini en hızlı şekilde yerine getirebilmek adına özellikle Bilgi İşlem Müdürlüğümüzle teknolojiyi yakından takip ediyor ve kendimizi sürekli güncelliyoruz. Bu kapsamda güçlü iletişim altyapısı ile halkımızdan gelen talepler çözüm merkezimizde toplanarak ilgili birimlere iletilmekte ve sonuçlar yakından takip edilmektedir. Yine elektronik arşiv sistemiyle geriye dönük tüm işlemlere anında ulaşırken diğer resmi kurumlarla entegre sistemle halkımıza verilen hizmetlerde zaman kaybının önüne geçmekteyiz. Ünye'yi seviyor, Ünye için çalışıyoruz. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatlarıyla Ünye Limanımızda kapasite artışına gidilmiş ve konteyner depolama alanı ile ilgili dolgu çalışmalarına başlanmıştır. Çalışmalarla birlikte Ünye Limanı çok daha işlevsel hale gelecek, Ünye ve bölge ekonomisine katkı sağlayacaktır. Ünye'mizin sahili artık işlevini yitirmişti. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler'in talimatlarıyla Ünye sahili baştan sona yenilendi, bisiklet yolu da eklenerek ve çevre düzenlemeleri yapılarak hizmete sunulan çalışma sonrası Ünye sahili yeniden eski güzel günlerine döndü ve görsel açıdan halkımız tarafından beğeniyle karşılandı. Yine Çamlık'ta yürütülen çalışmalarda halkımız tarafından beğeniyle karşılanan çalışmalar arasında. Ünye'mize değer katan çalışmalarından dolayı Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e kentimiz adına teşekkür ediyoruz. Ünye'yi seviyor, Ünye için çalışıyoruz.